Bugün CASTLE CRUS uzun uzun bir aradan sonra CASTLE CRUS oynuyoruz. Yanımda bir tane kardeşim var, Berken.
Ee, arkadaşlar reklamlara giriyoruz bir saniye. Arkadaşlar Instagram hepsi küçük Berken iki bin yirmi bir.
yirmi bir.
Lütfen takip edin.
iki bin yirmi bir. Bugün Berken'le maç yapacağız arkadaşlar. Biz uzun zamandır Castle Crush'u silmiştik.
Ben silmemiştim.
Berken'in tabletinde duruyordu ama girmiyordu herhalde, değil mi?
Evet.
Ee, bu yüzden şey işte. Öf, neyse girmiyorduk. Evet Berken'cim maçı at.
Bekle.
Katıldım, ne oldu?
Katılmasın.
Katıldım.
Ya bak hangi dekle girdim ya.
Ne yapayım?
Neyse.
Hangi denkle? Tahmin ettim mi?
Ya.
<laughs> Yok, tahmin ettiğimde bu yoktu.
En nefret ettiğim kadınlardan biri.
Hangisi? Tamam, o gerçek. Ya o topu hiç sevmiyorum ya. Bir o toptan kurtulayım.
Şimdi arkadaşlar hareketi izleyin.
Bom.
Tövbe tövbe.
Yes! Buraya atıyoruz arkadaşlar şamanı.
Arkadaki.
Öf, ne yapacağımı bilemedim onu. Bu arada Berk'in arkadaşlar kale melekli. Evet arkadaşlar yani falan. Ya öf, onu öldürmemek çok. Ya ben yanlışlıkla öfke ona bastım. Kime bastım? Ay.
Nice nice nice.
Mom.
Alalım bu arada.
Hadi lütfen hadi. Hadi.
Ha?
<laughs>
Lan o nasıl öldü?
Arkadaşlar. Ne yapacağımı bilemedim.
Onu alabildim mi hakikaten?
<laughs> Arkadaşlar gerçekten şakayım. Çok az.
Tövbe tövbe.
Yalnız o karamele.
Canını acımıyor. O ölmedi mi ya?
Az. Ne?
Saçma bir hareket.
Ay şu an bum buma bakın arkadaşlar. Kara şövalye.
Şimdi Emre şakalar yapsam.
Ne atacağım ya ben bunu?
Ya. Taktiği yapmak yok.
Ne taktiği ya? Allah Allah ya, taktik maktik diyor bana. Sinirlerimi bozdu.
Artık gel canım benim. Canım artık gel ortayı bak sana bıraktım. Gelmedi mi o?
Kara şövalyeyi bekliyor herhalde arkadaş.
Param yok.
Kara melek işte ya. Her neyse.
Ya yine gelmedi tövbe tövbe. Lan. On bin canı var ben o kadar.
Ya of, şimdi ben bu arsam bombayı ne yapacağım? Ya benim kulemin canı çok az ama.
Hı.
Zaten yarısı iskelet olmadı. La.
Hayır ya.
Hayır arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Aç şu korsanı ya. Arkadaşlar süre biterse ben yenileceğim yalnız. Ekstra sürede.
Öldüm
Kimi yeniliyor? Hadi lütfen.
Aldım aldım.
Yeah! Arkadaşlar ben kazandım. Kalp kalp.
Yanlış kadroyla girdim arkadaş.
Hangi kadroyla girdiğini ben bilmiyorum arkadaşlar. Ee, Kara Melek büyütme kadrosuyla girdi sanıyordum. Bakalım benim yer gitmiş. Buradakilerin hepsi buradakiler de, buradakiler de, buradakiler de, buradakiler de, buradakiler de sadece.
Katıl.
Hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir tane daha maç yapacağız. Arkadaşlar al. Açtın mı?
Ha, arkadaşlar. Arkadaşlar. Sizden bir de özür diliyorum.
Neydi?
Kupama bakın.
Kupa mı? bir dokuz sıfır yedi bir dört beş bir.
Özür dilerim arkadaşlar. Fenerbahçe.
He. Arkadaşlar Galatasaray'ı o fırtınanın ölmesi lazım, o fırtınanın ölmesi lazım. O fırtınanın ölmesi lazım.
Abi bunu yapma ya. Çıkalım.
Onu büyütmeyeceksin. Hı. Yaz ben oraya ne yapacağım? Derkence. Öyle atıyorsun da böyle rastgele rastgele. Ya iskelete dönüşme ne olur. Bir kere dönüşmesen şaştım kalacağım zaten.
Ama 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 ya. Ortadakiler kötü arkadaşlar. Ya ama yapma bunu bana Berken. Nasıl doldu hem seninki? Benim daha sekiz iksirim var. Bunu mu bekleyeceğim ben?
Ya ben ne yaptım?
Evet arkadaşlar bu maçta da biz yenildik. Görüşürüz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sesini duyuyorlar onlar, sen konuş.
Neyse. Hmm. Yine katılsana.
Bak son maçımız olsun, sonra süre bitiyor.
İfadeni alayım ya.
Berken ne yapıyorsun? Ay. Tablet düşüyordu ya. Bom! Yapma bunu bana. Hayır, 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 hayır. Ya ama ben ne yapacağım o? Aa, o iki kara melek midir nedir? Bir de koruma basıyor inadıma. <laughs> Bunu bekleyeceğiz arkadaşlar ama bunu da yenebileceğini pek sanmıyorum. Hadi lütfen ya, ne olur ya. Hayır o vurmasın. Ya ama ama niye ağlamıyorsun? Güveniyorum ya. Bak benimki de kara meleğe dönüştü ama iki saniyede. Konuşmaktan yoruldum.
Ben de oynamaktan yoruldum. Ya bu sezon e, videomuzu bugün bitiririz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar birlikte görüşürüz değil mi belki?
Hadi.
Görüşürüz.
Yes.
Dur bitiriyorum.
Diye.
Görüşürüz. Videolar gelecek arkadaşlar.